Selamünaleyküm Metin abi.
Aleykümselam Fuat'ım.
Bakın arkadaşlar, bu gelveri güveci. Ee, el yapımı, göz nuru. Buradan dünyanın her yerine gönderiliyor. Dubai, Kazakistan, Amerika, şu an Viyana, Avusturya. Yani e,
Viyana'ya yapılıyor. Evet. Şu anki yaptığımız ürünler Viyana'ya gidecek.
çok güzel. Metin abi, bunun farkındalığı ne? Yani diğer güveçlerden.
Bunun farkındalığı gözenek bir çamur olması. Bilindiği üzere güveçler genelde fırında kullanılır. Ama bunu milen gazda, yani tüp ocağında da kullanabilirsiniz.
Evet.
Çatlamaz. Bunun özelliği bu. Koku yapmaz yemeklerde. Ayrıyetten bunu alan müşterilerimiz ikinci bir fırınlamasına gerek duymaz. Bunlar dokuz yüz derecede pişiyorlar. Normal bir düdüklü tencereyi düşünün. Alüminyum tencere düşünün. Onun gibi aldığında direkt kullanıma hazır olan güveçler bunlar. Tüpte de kullanabilir, fırında da kullanabilir. Ormanda pikniğe gittiğinde ateş közünde de kullanabilir. Çatlamaz, garantili. Ama maalesef şöyle bir sıkıntımız var. Üretimde sıkıntımız var. Az. Yetişmiyor. Çıkan ürünler yetişmiyor. Sipariş üzerine çalışıyoruz. Bunun, evet, evet.
A- ailecek bu işi yapıyorsunuz.
Bunun içinde dört tane toprak var. Ee, tek topraktan biliyorsun güveç olmaz.
O topraklar buradan mı temin ediliyor yoksa?
Yani tabii yani şöyle Türkiye'nin çeşitli bölgelerinden ama esas ama esas ana maya bizim buranın toprağı. Ateşe dayanmasını sağlayan bizim buranın toprağı.
Evet.
Kırmızı toprak dediğimiz o toprağı kattığımız zaman istediğiniz ateşte kullanabilirsiniz. Çatlamaz. Ve koku da yapmaz.
Arkadaşlar bu bu güveçte et yediniz mi bilmiyorum ama lezzete lezzet katıyor gerçekten. Yani gelveri tavayı bu güvecin içerisinde dünya geneline yayıyor Metin abim. Allah razı olsun kendisinden. Böyle bir hizmet için Güzelyurt'ta devam ediyor. Daha önceden de nalbantlık yapardı. O biraz da ondan bahset abi.
Evet. Bu daha önce gençliğimizde babamız e, pazarcılık yapardı. Hayvanlarlardı. Hayvan semeri yapardı. Yastık işleriyle uğraştık. Halı yastık işleriyle. Mobilya gibi düşünün.
Evet.
Daha sonra onlar tabii piyasada yavaş yavaş azalınca biz de bir iş yapmaya karar verdik. Araştırdık. Bu işin güzel olduğunu öğrendik. Zevkli. Tabii yapması biraz kolay gibi gözüküyor ama size videoda çok zor bir iş. Siz baktığınızda çok kolay görüyorsunuz.
Evet, biz, biz keyif alıyoruz şu an. İnan izleyiciler bakın.
Ama maalesef e, tabii ağır bir iş ama zevkli bir iş tabii. Stresini alıyor insanın.
Evet, toprakla devamlı.
Evet.
Elektrik yoktu sende abi.
Evet, bizde elektrik sıfır.
Tamamen. Evet.
Bunlar yaptığımız ürünler Viyana'ya gidecek. üç bin tane.
O maşallah.
Bunun siparişine başladık.
Çok güzel abi. Gerçekten e, bu güzel yurtta bu teşvik amaçlı gerçekten çok süper bir gelir kaynağı.
Daha önce Kazakistan'a, Amerika'ya, Dubai'ye gönderdik, Arabistan'a gönderdik.
Çok güzel.
Hala dışarıdan talep var ama biz üretimde sıkıntı olduğu için siparişler almıyoruz. Yurt içinde de Akdeniz, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu'ya daha çok hitap ediyoruz.
Evet.
Daha diğer illerden de siparişlerimiz var ama yetiştiremediğimiz için söz verip gönderemiyoruz.
Gençlerin e, bu işe yönelmesinde e, veya
Tabii tabii isteriz. E, piyasada işsizlik var diyorlar. E, bu işte ne kadar yaparsanız yapın. Pazarı hazır. Yani yurt dışına satmasa bile yurt dışında pazarı hazır. Ama bir tek şartla makine yapısı olmayacak. Makine yapısı maalesef bu iş bittiği için herkes e, makineye döndü. Azaldığı için makineyle yapılan ürünleri artık müşteriler biliyor, almıyor.
evet.
Özellikle el yapısı istiyorlar. Çünkü onlar da yaparken kimyasal yağ kullandıkları için hem koku yapar hem de pres bu çamuru yapamaz. Filtre pres çamur kullanır. İnce çamur.
Evet.
O da dolayısıyla koku yapar.
Arkadaşlar bu püf noktayı bilin. Her gördüğünüz e, güveç Gelveri güveci değildir. Bunu aklınıza sokun. Gelveri güvecini özellikle tercih edin. Markasız e, veya üzerinde Gelveri güveci yazmayan güveçleri almanızı tavsiye etmem. Kesinlikle bunun lezzeti
Zaten şöyle, zaten şöyle e, birçok e, yerde baktığınızda güveç firmalarının üzerinde telefon numarası yazmazlar.
evet.
Çünkü müşteri arayıp bizi rahatsız etmesin diye. Aksine bizim etiketlerimizde iki tane telefon numarası var. Birine ulaşamazsa birine mutlaka ulaşsın diye. Bu da ayrı bir özellik.
Yani çok güzel. O, o şekilde bak şeffaf e, ürününün arkasında olduğunu beyan ediyor Metin abim. Hiç kimse yapmaz bunu. Hem de kırılacak bir şey yani bu. E, dokunsan kırılacak ama o şekilde bir şeye e, arkasında olması çok büyük bir nimet. Ha, kullanıcı hatası olabilir. Düşer kırılır amenna. Ama normalde
Bizden kaynaklanan hatalarda müşterinin adresine kargoyla gönderiyoruz, ücret almıyoruz.
duydunuz arkadaşlar. Böyle bir garanti sigorta şirketler bile yapmaz. Evet arkadaşlar, ailecek burada Murat kardeşimiz.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Murat nasılsın? İyisin?
İyi abi vallahi şükür, çalışmaya devam abi. Sen nasılsın abi?
Elhamdülillah.
Allah iyilik versin abi.
Murat da babasına yardım ediyor arkadaşlar. Bu e, babasından sonraki gelecek nesillere
Aktaracağız abi inşallah.
aktaracak. İnşallah Metin abinin de torunları bu işi yapacak tahminim.
İnşallah abi.
Şimdi sen de kapak mı yapıyorsun?
Aynen, biz de güvecin kapağını yapıyoruz abi.
He, kapaklı gidiyor.
Evet, evet abi.
Evet.
Her güvecin kapağı var.
Bu da kapağı arkadaşlar, bakın.
Evet.
Görselliğine. Güvecin kendisi. Bu da kapağı. Arkadaşlar şu an e, bu aşamadan sonra hangi hale geldiğini hadi beraber bakalım.
Şuradan.
Evet arkadaşlar, şu an güneşte bu şekilde kuruyana kadar bekliyor. Daha sonra fırınlanıyor. Kendi haliyle kurumazsa fırınlanma olayında çatlama oluyor tahminim. Burada çiğ köfte yoğurma leğenleri de var. Güveçler de var. Güveçlerin kapakları da var. Bak, bakın. Hepsi kuruma aşamasında. Burada böyle görsellik veriyorum sizlere. Manzara da burada bu, bu şekilde Yüksek Kilise'nin eteklerinde ve geldiğiniz zaman bu atölyeyi de gezmeden gitmeyin. Bakın Gelveri güveci nasıl yapılır. Herkese kapısı açık arkadaşlar. Metin abimin bir kısmı da burada bu şekilde kurumada, daha sonra fırınlanma, kapaklar da burada böyle büyük bir alana yayarak bir an önce kurumalarını bekliyor. Evet arkadaşlar, bakın logosu ve güvecin bitmiş hali artık müşterilerine yola çıkmaya hazır. Burada bu şekilde. Abim, izleyicilerimize son kez bir şeyler söylemek ister misin?
Tabii yani izleyicilerimizin doğal beslenmesinden yana, yanayız. Yani doğal beslensinler.
Evet.
Bunda her türlü yemeği yapabilirler. Yani melemen yapabilirler, tava yapabilirler. Her, her şey pişer bunda.
Evet. Çok teşekkür ederim abi. Allah kolaylık versin.
Rica ederim. Sağ ol, sağ ol.
Bereketli, bol kazançlar diliyorum.
Allah razı olsun.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Allah'a emanet olun. Böyle güzel videolarla sizlerle veda ediyorum.